İstanbul bitti sayın savcım. Nereye gidiyoruz? Bak telefonla kavga kıyamet konuştun. Eğer onunla ilgiliyse beni sal. Sonrasında buluşur görüşürüz ya. Yalnız bizim pederin ne kozu varsa sana karşı. Canını ortaya seriyorsun ya da sonunda büyük ikramiye mi var öyle mi diyelim? Ha savcım?
İn lan arabadan.
Ya savcım sen beni yanlış...
İn lan arabadan.
Bak sen beni yanlış...
İn ulan arabadan in. Seninle mi uğraşacağım lan soytarı? Çık dışarı. Çık. Defol git lan. Yürü git. Yürü git. İstanbul'a gidiyorsun. Nereye gidiyorsun? Kapa kapıyı. Soytarı. Terbiyesiz herif.
Ya savcım... Savcım! Savcım bekle savcım!
Yolda çıt çıkarmayacaksın.
Aynen. Ya çıt çıkmayacak dedin biliyorum ama... Güney'e gidiyoruz gibi geldi bana. Ona göre kıyafet falan çözerdim savcım. Ha bak şu ilerideki tesisten bir iki bir şey mi alsak acaba ya? Eyvallah o da yok. Ya bari bir ihtiyaç molası versek savcım. İhtiyaç bu ya, ihtiyaç. Savcım.
Bismillah.
Hayırdır, ne yapıyorsun?
Şimdi konuştuk ya.
İyi tamam, ben markete gideceğim. Sen de ne yapıyorsan yap, 5 dakika sonra burada ol. Ne bakıyorsun ya?
Ya para vermeyeceğim mi? Cüzdana el koydun, telefona el koydun. Ne yapacağım? Utandırıyorsun beni ya.
Anasını ya. Al. 5 dakika sonra burada ol.
Tamam. Çattık.
Merhaba.
Merhaba.
Hediye paketi yapar mısınız?
Tabii. İyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederim. Ne kadar?
100 lira. Kararınızı verdiniz mi?
Tabii tabii. Verdim kararım çok oluyor. Filtre kahveli nasıl? Güzel mi?
Tabii.
Sizin kadar güzelse içerim, kesin içerim.
İsminiz?
Siz hiç zahmet etmeyin ya. Halledeyim ben. Hem de böylelikle ismimi benim ellerimden öğrenmiş olursunuz.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Alayım mı sana da? Kahve güzel, güzel kahvesi var.
Oğlum ne yapıyorsun lan burada?
Babanız bir şey alır mı?
Aşk olsun ama kırılıyorum ya. Azıcık benzerlik olsa yani şu kadar. Anlayacağım da.
Yürü lan.
Bir bana bak. Şu kadarcık benzerliğimiz yok. Çok.
Yürü lan.
Sen bir daha bana bak.
Yürü lan.
Neyse bir dahakine görüşürüz artık. Ya savcı. Ya itip kalktın yeter savcı, espri yaptım, espri espri.
Ulan sen neden galak adamsın lan? Hala mal mal dolaşıyorsun içeride oğlum. Manyak mısın sen ya? Ya şu olayın ciddiyetinin bir farkına var ya. Ben seni eskaza orada görmemiş olsam adamlar seni dağ başına kaldıracak, kafanı gözünü patlatacak, hala orada yatıyor olacaksın ya. Ya biraz insanın bir duygu sıralaması olur, bir muhakemesi olur ya. Senin şu anda korkman gerekiyor kardeşim. Sen korkacaksın şu an, tedirgin olacaksın. Sen ne yapıyorsun? Tavuk gibi dolaşıyorsun buralarda ya.
Ya ben ne yapayım, ben ne yapayım ya? Sen... Ya benim aldığım nefesi nereden biliyorsun sen ya? Ha?
Ben eğer bir şeyleri ciddiye alırsam bilekleri kesmek icap edecek. Önce sen paketledin beni. Sonra sabahki kurnazlar paketledi. Kim ne istiyor belli değil. Soru soruyoruz, cevabı yok. Ben dalgaya vurmayayım da ne yapayım savcım? Ha? Daha nereye gidiyoruz bana onu bile söylemedin ya.
Nereye gidiyoruz onu mu öğrenmek istiyorsun?
Evet, ben onu öğrenmek istiyorum. Nereye gidiyoruz?
Çeşme'ye gidiyoruz. Ailemin yanına gidiyoruz. Oğlumun doğum günü var.
Oğlan mı? E Allah bağışlasın, hediye falan da almışsın tabii.
Aldım.
Savcım dur 2 dakika binme arabaya. Bizim peder de hiç kaçırmazdı doğum günlerimi. Öyle hediyeler alırdı ki bunlar şuncacık çocuğa alınır mı dedirtirdi herkese. Günah çok olunca telafisi afilli hediye tabii. Savcım seninki de sanki biraz telafi şekli biraz sanki ha. O hesap. Neyse. Sustum tamam.
Yok yok susma. Anlat yani. Ne demek istiyorsun?
Ya şey işte yani. Sende de bizim pederin ailesini ihmal eden adam bakışından var. Önce telefonda kavga. Sonra aniden ailenin yanına direksiyon kırma. Ne bileyim yolda belde böyle hediye falan toparlamaca. Bunların hepsini birleştirince aklıma bu geldi yani. O kadar. Tebessüm ettin ya <laughs> savcım sonunda ya.
O suyun biri fazla mı?
Daha fazla sana aldım zaten biliyorsun.
Ver. Hadi geç.
Yanlış anlama. Ailedir, kavgalar olur. Bizim peder de çok kavgacıydı. Araya 8 sene 4 duvar girdi. Gördün işte hala aynı. Hani böyle döverek sever derler ya. Bizim pederi tarif etmişler. Ama doğum günlerimi çatlamazdı. Affetmezdi. İki eli kanda olsa böyle görünürdü bir yani. Kesin. Deli deli sürprizler yapardı. En son 12. yaş günüm. Unutulmaz. Aynı gün Selçuk Taşkın'ı aldılar çünkü. Babamı. Neyse büyük sürprizi bekliyorum. Sürpriz ayrı, hediye ayrı bu arada. Ha. Öyleli. Çocuğum ya. Önüme ne koydu bil.
Dansöz.
<laughs> Dansöz ya. Dansöz ya, 12 yaşında adama yapılacak sürpriz mi bu savcım? Bir de aynı gün aldılar pederi. Vay arkadaş. Tımarhanede büyümüşsün resmen. Resmen tımarhanede büyümüşüz. Başka bir açıklaması yok bunun. Sen nereden biliyorsun o günü? Savcım.
Hadi gidelim. Az biraz daha yolumuz kaldı. Oyalanmayalım.
Anne, anne hadi gelsene fotoğraf çekiyoruz.
Dırı dırı dırı. Hoş geldiniz.
14 yaşında Laura Dekker. Dünyayı dolaşıyor bak kendi teknesiyle. 14 yaşındayken ya olacak şey mi? Düşün artık sen. <laughs>
Hoş geldiniz. Öyle yapıyorsan.
Sarımsaklı mı sarımsaksız?
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Dans eden normalde bizimkiler oluyor ama annem koşuşturduğu için olamıyor. Neyse ki.
Evet. Herkesten önce böyle ortaya atlayıp deli gibi dans eden birilerini hatırlattılar bana da.
Aynı şey değil. Ben 18 yaşındayım. Onlarsa yaşlı.
Naz.
Madem annen ortada yok mutfak işlerinde o zaman ben de seninle dans ediyorum. Hadi bakalım.
Baba hayır, ne yapıyorsun?
Kızımla dans edeceğim. Ne var ya? Hadi yürü, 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 yürü.
Büyük konuşmanın sonu bu Naz. Bravo enişte.
Uydur ayaklarını uydur, uydur, uydur. Heh.
Selam. Ha, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ve tamam annen gibi. Bundan sonra hep seninle dans edeceğim. Annem kalsın mutfakta.
Burası sizin ev mi savcım? Kimse yok burada, bomboş.
Doğum günü teyzesinde. Ben şimdi bir saat gidiyorum. Sen arabada kalıyorsun, tamam?
Arabadan da inmiyorsun.
Kimsin sen savcı? Sır küpüyüm diyorsun yani. Vay vay. Savcı evi böyle bir şey demek ki.
Baba! Aslan babam be! Biliyordum geleceğini.
Dur lan dur, manyak delireceğiz, dur dur. Ne haber?
İyi sen?
İyi. İyi ki doğdun.
Sağ ol. Sen de iyi ki geldin. Pastayı kaçırdın ama olsun ya. Önemli değil.
Olsun olsun.
Sayın savcım hoş geldin ya.
Vay Metin, ne haber?
<laughs> İyi sen de. Ne yapıyorsun?
İyi. Çok iyi gördüm seni. Formdasın.
Oğlum biz senin gibi böyle doğuştan genç değiliz ki. Ha? Az bakacağız kendimize biraz.
Emel nerede?
Buralardadır ya.
Hoş geldin enişte. Özledik vallahi.
Oo Nazcığım, ben de özledim ya.
Yağmur.
Hoş geldin.
Oo. Hoş bulduk.
Hoş geldin. Şaşırdım, beklemiyordum.
Ben de biraz mecbur kaldım ama değil mi? Biz içeride biraz konuşalım mı?
Ne konuşacağız ya?
İçeride biraz konuşalım mı?
Baba, senin hediyeni ilk önce açıyorum.
Bakalım beğenecek misin?
Sağ ol babaya.
Sağ ol babaya mı? Ne oldu, beğenmedin mi oğlum? Sen futbol sevmiyor muydun ya?
Olur mu baba? Çok güzel forma. Hiç problem yok.
Tabii tabii. Altay'ın başka bir takımı tutması dışında bir problem yok, evet.
Nasıl başka bir takım mı? E oğlum biz seninle Galatasaray maçlarına gidiyorduk.
6 yaşındayken.
Önemi yok artık abla almış.
Biz İzmir'e taşındıktan sonra Göztepe'li oldu Altay. Metin eniştesinin takımını tutmayı tercih etti. Ama tabii senin bunları bilmemen normal. Soğuk oldu ya anne. Ben bir gideyim eve, üstüme bir şey alayım.
Neyse ya.
Altaycığım.
Efendim.
Sen bize içecek bir şeyler kapsana.
Tamam.
Yok yok dur, siz baba oğul hasret giderin. Sen açsındır.
Yok aç değilim ben.
İçecek bir şey getireyim o zaman ben sana.
Nasılsın?
Sen ne yapıyorsun ya? Bütün gece kaçacak mısın böyle?
Yo işte içecek alıyordum, geliyordum yanınıza.
Sen içecekleri alıp gelmiyordun yanımıza. Sen buraya bayağı yerleşmişsin. Tek başına burada içiyorsun, takılıyorsun burada yani. Bak ben gitmek zorundayım, anlıyor musun? Gideceğim ve seninle konuşmak istiyorum.
Ama hiç sırası mı şimdi yani, görmüyor musun ortamı?
Tamam içeri geçelim.
Ben konuşmak istemiyorum Selim. Yani telefonda söyleyeceğimi söyledim ben zaten.
Neyi söyledin ya telefonda? Saçma sapan şeyler söyledin. Beni buraya kadar getirdin Canan. Yani insan bir özür diler falan diye bekliyorum ama bırak özür dilemeyi, sen bana vakit ayırmaya tenezzül etmiyorsun ya. Canan
<laughs> Ben ne için özür dileyeceğim ben senden?
sen ne kadar içtin? Hayır ne kadar içtin sen? Çünkü şu senin tarzın değil yani bu.
Belki de artık tarzım budur Selim.
Canan sana ne oldu? Bir elinde kadeh, bir suratında bir tuhaf ifade falan, böyle bir haller. Ne yapmaya çalışıyorsun ya? Sen bana niye böyle davrandığını anlatacaksın önce.
Niye buradasın ya sen? Karşıma dikilmiş karakterime saldırıyorsun bir de. Gelmeseydin ya.
Gel konuşacağız.
Konuşalım tamam. Gelin nereye gelin? İyi hadi konuş artık ne konuşacaksan.
Nasıl ne konuşacaksan ya? Belli değil mi ne konuşacağımız? Canancığım ben buraya nasıl geldiğimi bilmiyorum ya. Allah aşkına. Telefonda saçma sapan bir şey söylüyorsun, suratıma kapatıyorsun, sonra da konuş o zaman diyorsun.
Telefonu evet. Suratına kapattım. Evet. Sinirliyken konuşmak istemedim çünkü.
Kim sinirliyken? Ben sinirliyken.
Evet.
Ben hala sinirliyim, benim geçmedi sinirim. Ben sinir içinde geldim buraya. Sırf beni şuraya çağırmak için bana diyorsun ki telefonda senden boşanacağım. Böyle şey olur mu ya? Böyle şey olur mu Canan?
Sen bu yüzden mi boşanalım dedim sanıyorsun?
Ne yüzden boşanalım dedin sanıyorum. Bu İnşallah bu söyledikleri çocuklar duymadı. İnşallah.
Sen her zamanki gibi beni hiç ciddiye almıyorsun değil mi? O zaman ben seni uyandırayım. Buraya gelip gelmemen umurumda değildi. O telefonda tam da kastettiğim şeyi söyledim ben.
Nasıl? Sen gerçekten boşanmak mı istiyorsun?
Ya böyle bir şeyi ben çocukça bir kaprisle söylemiş olabilir miyim sence? Ben bunu söylemek için aylar ne aylardır, yıllardır kıvranıyorum. Bekledim, gelirsin, otururuz, konuşuruz diye düşündüm. Kaç defa ayna karşısında prova yaptım geri zekalı gibi. En azından kızın üniversiteyi kazandığında hani burada olursun da ya da ne bileyim oğlunun doğum gününe gelirsin mesela da fırsat bulurum diye düşündüm ama ne oldu? Ailene ayıracak 5 dakikan olmadı. Ben de dayanamadım işte sonunda.
Sen gerçekten ayrılmak istiyorsun.
Evet, evet ve açık açık söylüyorum. Sen nesine inanmıyorsun bunun? Ben boşanmak istiyorum, evet.
Ya bu benim size vakit ayıramama olayım yeni bir şey mi Canan? Biz bunu ilk defa mı yaşıyoruz? Sen beni tanımıyor musun? Ben böyle biriyim. Sen bunu bilerek evlenmedin mi benimle ya? İzmir'e gitmek istiyorum dedin, tamam dedim. Bak çocukları İzmir'de okutmak istiyorum dedin, ona da tamam dedim. Sırf sizin keyfiniz kaçmasın diye ben İstanbul'da tek başıma sefalet içinde yaşıyorum. Ağzımı açmıyorum ve bana benim yaptığım fedakarlıkları burada anlatmak zorunda bırakma beni.
Yok, hayır, hayır.
Lütfen.
Fedakarlıktan bahsetme sen bana. Bana fedakar... Sen fedakarlığı bizim için yapmadın.
Ne?
Sen bizi feda ettin. Sen bizi başından savdın ve bundan da çok memnunsun. Çünkü araya girecek başka hiçbir şey olmadığı için bütün zamanını o çok sevdiğin şeye ayırabiliyorsun artık işine.
Sen bence bir sakin ol.
Hayır yani sen buna evlilik mi diyorsun? Evlilik mi bu? Biz zaten ayrı yaşıyoruz. Aramızda çocuklardan başka bizim evlilikle ilgili ne kaldı söyler misin?
Sen koca falan değilsin. Sen telefondaki bir sessin sadece. Yoksun hayatımda. Ben iyilik yapıyorum aslında sana. Sırtındaki bir kamburdan kurtarıyorum seni. Sen daha ne istiyorsun?
Bence...
Ve bunu da sen söyleme diye ben söylüyorum işte. Boşanalım diyorum.
Canancığım bir sakin olur musun? Allah aşkına bir sakin ol. Sakin sakin konuşalım. Anlatabiliyor muyum? Lütfen. Anlıyorum. Çok kötü bir dönem geçirmişsin, tamam. İçkiyi de biraz kaçırmışsın bu gece. Sinirlendin biraz. Hiçbir problem yok. Anlıyorum ama ne olur biraz sakin ol. Tamam mı? Sakin ol çünkü benim tanıdığım Canan bu değil. Bu değil.
Haklısın ya gerçekten. Benim tanıdığım Canan da bu değil. Kimdi o? Ben unuttum hatta. Sen unutturdun.
Ben unutturdum.
Evet, ben bu konuşmayı çok daha önce yapmalıydım. Ama bugün bile geldiğinde korktum, sindim, konuşmaktan kaçtım. Ben böyle bir insan değildim. Beni olmadığım birine dönüştürdün sen.
Ben seni olmadığın birine dönüştürdüm.
Yok yani tamam, bunun tek suçlusu sen değilsin tabii. Ben de izin verdim buna maalesef.
Yok yok tamam. Tamam suçlu benim. Ben kabul ediyorum tamam. Bütün suç benim. Ben kabul ediyorum suçumu. Haklısın. Herifin tekiyim ben. Tamam problem yok. O da okey.
Hayır.
Haklısın. Haklısın Canan haklısın. Ben yani... Ne istiyorsun sen ya? Onu konuşalım. Ne istiyorsun? Onu konuşalım sakin bir şey. Boşanmak mı istiyorsun? Hay hay. Boşanalım. Boşanalım. Tamam. Tamam boşanalım. Boşanmak istiyorsan boşanalım. Ne oldu? Ne oldu? Niye sustun? Bunu istemiyor muydun? Sen kazandın işte tamam. Ya, istediğin şeyi söylüyorum sana. Boşanalım diyorum. Dilekçeyi de hazırlayacağım, sana yollayacağım. İmzanı atacaksın. Bitti gitti. Tamam.
Ben hazırladım dilekçeyi.
Lan bari bir avukata falan hazırlatsaydın ya.
Bir avukat hazırladı zaten. Evet. Avukatlığa da dönmeye karar verdim.